Olsun diyelim Şafak Vakti filmi.
Çok teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz? 15 Temmuz olaylarını anlatıyor darbeyi. Siz neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir film oldu?
Öncelikle ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz hepiniz buraya. 15 Temmuz'u hepiniz biliyorsunuz. Yani bütün ülke çok ağır bir buhran yaşadık bu gece. Çok ağırdı gerçekten. Yani Cumhuriyet tarihimizde bence yaşadığımız en kötü olaylardan bir tanesiydi. Belki de en kötüsüydü. Yani hepimiz şok olduk. Hepimiz neye uğradığımızı şaşırdık. Hiç beklemediğimiz birdenbire çok çok garip bir şeydi ya. Ben hala tüylerim diken diken oluyor aklıma geldikçe ki filmini çektik. Filmin içinde çok daha iyi anladım neler olduğunu. Hani tamam oynadık falan her şeyi tamam biliyoruz film ama çok çok etkilendik. Yani bütün oyuncular etkilendik. Herkes çok etkilendi. Bence iyi bir film yaptık. Bu film Türk halkının çıplak elle yani bağımsızlığına, egemenliğine toz kondurmayacağını ve hiç kimsenin Türk egemenliğine, bağımsızlığına el süremeyeceğini Türk halkı yalnız Türkiye'ye değil, bizim düşmanlarımıza, içerideki düşmanlarımıza değil, bütün dünyaya gösterdi. Yani böyle bir direniş, böyle bir halk bilmiyorum dünyanın neresinde var. Yani hangi halk tankın altına yatar, yani elinde terlikle, taşla, sopayla kafasına mermiler yağdıran helikopterlere, tanklara direnir. Ben görmedim yani. Dolayısıyla çok önemli bir geceydi. Bu film de bence bu konuda belgesel niteliğinde bir film oldu. Ben izledim filmi. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum kendi adıma. Böyle bir filmin içerisinde olduğum için de çok mutluyum. Çünkü gerçekten Türk tarihinde çok önemli bir olay bu. Yani alıp böyle kütüphaneme koyabileceğim, yıllar boyu gururla kütüphanemde onu tutabileceğim, yaşadığım sürece benden sonra da çocuklarım inşallah torunlarımın gururla taşıyabileceği bir film olduğunu düşünüyorum ben. İyi ki oynamışım. Mutluyum yani böyle projenin içinde olduğum için. Beni düşünen, benim filme alan dostlarım, arkadaşlarıma da çok, yani dostlarım oldu artık çünkü hepsi. <laughs> Çok teşekkür ediyorum hepsine. Bu arada tüm oyuncu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Herkes büyük bir çabayla, canla başla çalıştı. Kayseri'de çektik filmi biliyorsunuz. Plato'da çektik. Çok kalabalıktı. Yani gerçekten bazı günler 1000 kişi, 800 kişi, yani her gün yardımcı oyuncu arkadaşlarla çalıştık. Covid vardı biliyorsunuz o sırada. Çok zorlandık bu konuda. Her gün testler yapıldı. 700 kişiye, 1000 kişiye. Çok şükür 3-4 kişi haricinde de hiç koronaya yakalanan kimse olmadı. Yapım ekibimiz bizi çok iyi korudu sağ olsunlar.
Çünkü bunu da soracaktınız biliyorum yani. Çünkü filmi görünce gerçekten şaşıracaksınız. Yani çünkü ellerimiz havada bağırıyoruz, tükürükler <laughs> havalarda uçuşuyor. <laughs> Yani, ama herkes testi gelmişti. Her gün herkes test oluyordu. O şartlarda bir de yani her gün yüzlerce yardımcı oyuncu arkadaşım da bizim de heyecanımızı hep aynı seviyede tutmak, hep aynı noktada tutmak gerçekten çok zordu. Yani hani 20 kişi, 10 kişi, 30 kişi aynı heyecanı oynarken bir anda bir arada tutmak, hani tamam o da zordur ama yani 800 kişi, 1000 kişi aynı anda gerçekten çok zordu. Ben orada bizimle oynayan yardımcı oyuncu arkadaşlarımıza da binlerce teşekkür ediyorum. Çünkü çok coşku gerekiyordu bu film için. Çok yürekten bir enerji gerekiyordu. Kayseri'deki yardımcı oyuncu arkadaşlarımız da bunu layıkıyla yaptılar. Buradan onlara çok teşekkür ediyorum. Çünkü onların o coşkusu olmasaydı, ben bilmiyorum, siz izleyeceksiniz filmi, izlediğinizde göreceksiniz. Bu kadar da etkileyici belki olmazdı. Ben filmi izlediğimde etkilendim. Tüylerim diken diken oldu. Bazı yerlerde gözlerim doldu, ağladım. Ya kendim çektim, kendim ağladım. <laughs>
Evet, psikolojinizi nasıl etkiledi? Biz de onu merak ediyorduk açıkçası.
Ya benim psikolojim değil de asıl tabii ki o günü yaşayan gerçekten o orada olan, ben orada değildim. Film Çengelköy'de ve Köprü'de geçti yani bizim film orada bir ince bir kesiti anlatıyor ve sadece halkın, normal sıradan vatandaşın gözünden anlattık biz her şeyi. Senaristimiz öyle yazmıştı, yapımcımız öyle çekti, yönetmenimiz de öyle çekti. Öyle. Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı?
Karakterinizden bahsedebilir misiniz?
Ben Cevdet adında bir karakter oynadım. Bir pastaneciydim. Çengelköy esnafıydım. İşte çocukları olan, iki çocuğu olan bir pastaneci ama dürüst, yani işinde gücünde. Karısını yeni kaybetmiş, onu daha atlatamamış. Bir Cevdet oynadım, bir pastaneci oynadım ki oynayan karakterlerin hepsi zaten işte Çengelköy halkı, köprü etrafındaki yaşayan insanlar, hep sıradan insanların, vatandaşın gözünden çekildi film. Ben de öyle bir karakter oynadım. Sıradan bir pastaneci oynadım yani. Zaten filmin güzel yanı da bence o oldu. Yani halkın gözünden, her şey halkın gözünden oldu. Her şey öyle çekildi. Dilerim sizler de, seyircilerimiz de beğenir. Dilerim öyle olur.
Gişe beklentiniz var mı peki? Nedir filmden beklentilerimiz?
Onu bilemiyorum tabii ki. Nereden bilebilirim şimdi? Ama yüksek gişe bekleriz yani. Çünkü bu çok önemli bir film yani. Bilemiyorum. Ben olsam giderdim. <laughs> Yani ben olsam gider izlerdim yani.
Sinema severlere bir mesajınız var mı?
Ya filmi izlemelerini tavsiye ederim. İzledikten sonra da tabii ki eleştirilerini, ahlak ölçülerini kaçırmadan, terbiye sınırlarını zorlamadan duymak da isterim tabii ki. Çünkü eleştiriye inanırım, yapıcı eleştiriye inanırım. Yani içinde küfür yoksa, hakaret yoksa eleştiri çok kıymetlidir. Yani Eleştirileri bekleyebilirim sadece seyirciden, bunu rica ederim. Yani. Hani nasıl buldular, ben oynayabilmiş miyim, ne yapmışım, ne etmişim, filmi beğendiler mi, onlar ne hissettiler filmi izlediklerinde, bizim için önemli olan bu. Yani çünkü o duygu, yani çocuklarımız da yaşamalı, yani herkes bunu mutlaka o duyguyu içinde bir yerinde saklamalı. Bu unutulacak bir olay değil yani. Yani bunu çocuklarımız, torunlarımız, herkes konuşmalı. Her zaman unutulacak bir durum değil yani. Ve Allah korusun bir daha böyle bir şey başımıza gelmez.
O gece yaşandı efendim. Siz neredeydiniz? Yani anlatmaya çalışın.
Ben Türkiye'de değildim abi.
Türkiye'deydiniz.
Afrika'daydım ben. Ama işte yani gördüm, internetten gördüm olayı. Askerde köprüdeki askerleri gördüm. Bunu görünce anladım hemen, darbe oluyor dedim yani, bir şey oluyor. Hemen havaalanına gittik, eşyamızı topladık ama uçamadık tabii. Ama ertesi gün 17'sinde hemen uçtuk. Geldik Türkiye'ye buraya. Yani eşimiz, dostumuz, akrabamız, anamız, babamız buradaydı. Ben 17'sinde buradaydım yani. Ama ben yaşamadım. Ama filmde yaşadım.
Filmde yaşandı.
Gerçekten yaşadım yani. Çok çok zormuş. Allah rahmetleri eylesin. Şehit olan vatandaşlarımıza canlarını verdiler bu vatan için. Yaralanan bütün vatandaşlarımız, gazilerimize de Allah onlardan razı olsun. Yani razı olsun, ne diyebilirim?
Yani toplumsal olayı anlatan bir film, toplumsal olayı anlatan filmlerde rol almak bir oyuncu için nedir ifade ediyor? Bu anlamda neler söylersiniz?
Ya bu sadece toplumsal bir olay diyemeyiz buna. 50 bin tane toplumsal olay var yani. Bu bambaşka bir şey. Yani abi özgürlüğümüz, bağımsızlığımız gidiyor elimizden. Yani toprağımıza göz diktiler. <laughs> Yani bu başka bir şeydi yani. O yüzden ya izlerseniz siz de hissedeceksiniz abi. Yani gerçekten izleyince hissedecek bir şey bu yani. Öyle bir film yani.
Erkan Bey, çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyelim film için de.
Ben teşekkür ediyorum sizlere.
Gişesi bol olur inşallah.
Zahmet verdiniz buralara kadar. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Şimdi ayrılmadım, toplu bir şey. Diğer oyuncuları da alacağız. Şunu çekin.